Kendini mutlu etmeyi bilmeyen başkasını hiç mutlu edemez ve başkasına çekici de gele- gelemez diyebilir miyiz?
Evet, yani pek çok başka e, faydası var. E, mastürbasyonu bilinçli olarak yapmanın diyelim. Bilinçli olarak ve bir takım işte bugün sekiz adımından bahsedeceğiz.
Hı hı.
Tantrik mastürbasyonun. Bir de yani şöyle bir şey var Jack, takdir edersin ki yani biz e, yani ergenken bu işlere başladığımızda bizim elimizden tutan kimse olmadı.
Yok. Hiç kimse.
Yani çok az insanın Türkiye'de ya da dünyada da öyle şanslı olduğunu düşünüyorum bu konuda. O yüzden biz şu anda kendi deneyimize dayanarak bugün biraz paylaşımda bulunacağız.
E, istersen başlayalım. Nedir yani şimdi?
Aha.
Birinci adım nedir?
Birinci adım özel alan olması gerekiyor. Yani böyle duşta, tuvalette, sıkışık bir yerde değil de tercihen yatak odanızda kapıyı kilitleyip kimsenin size karışmayacağı, müdahale etmeyeceği bir yerde yapmakta fayda var. Birinci adım bu.
Pedagoglar beş altı yaşında çocuklar e, cinsel organlarını keşfediyor. Hani elini keşfetmesi, ayağını keşfetmesinden sonra beş altı yaşına geldiğinde cinsel organını keşfediyor ve kurcalamaya başlıyor doğal olarak.
Hı hı.
Bu nedir ya diyor böyle, Allah Allah, hani kız erkek ayırmadan yani.
Hı hı.
E, ve orada hani e, uzmanların söylediği şey şu, e, çocuğa şunu diyorlar, hani anne baba bunu gördüğünde gidin bunu yapman okey ama herkesin ortasında yapma. Aslında hani en küçük yaşta bize bu öğretildiği vakit şey olabiliyor. Yani sonrasında Aa, bunu kendi özelim, kendi alanım diyebiliyor.
Evet.
Bu açıdan bence çok önemli bu.
Evet, evet. Zaten beş altı yaşlarında ilk cinselliği keşfetmeye başlıyoruz ve orada dananın kuyruğu kopuyor diyebilirim. Yani eğer bunu yaparken yakalandıysa çocuk ve annesi babası veya başka bir aile üyesi aman yanlış çirkin falan yani çok çok negatif yargılar girmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte orada zaten ben çok kötü bir şey yaptım o zaman oluyoruz. Zaten e, Tantra'da e, bu konuda ilerlerken mastürbasyon sırasında bu takım anılar gelebilir, duygular gelebilir, ağlamak isteyebilirsin, öfkelenmek isteyebilirsin.
Hı hı.
Bunlar tamamen okey. Ya bunları aslında bir e, boşaltmak da gerekiyor.
Ben hatırlıyorum. dört beş yaşlarında <laughs> utanarak anlatacağım şimdi. Ee, o zamanlar kendini dünyanın merkezi zannediyorsun ya, bir de hani gerçekten dünyanın merkezisin yani, etrafındaki insanlar için öyle oluyor. Ee, koltuk, anneannemin evinde mi kalıyorduk? Koltukları böyle kaldırıp duvar yapıyordum kendimce. Yani bir şey görmüyor kimse. <laughs> Ve öyle sürtünme oyunları oynadığımı hatırlıyorum.
Çok iyi.
Oyundu benim için o dönem tabii ama yani düşününce çok garip yani. Sonradan ama kimse...
Yakalandın mı?
E, herhalde görmüşler ne yapıyor bu çocuk? Onlar da gidip yani uzmanına sormuşlar. Onlar da yani yanlış olduğunu değil ama özel bir şekilde kendi kendine yapması gerektiğini söyleyin demişler. Ama bana bunu söylediklerini hatırlamıyorum.
Göreceli olarak şanslısın bence. O yüzden sen böyle bu kadar açık ve rahatsın pek çok konuda bence.
Evet, aynen öyle.
Bana anneannem direkt bağırırdı böyle.
Oralardan
Çek elini oradan diye. <laughs>
Dolayısıyla bütün bunları şifalandırmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve burada başlarken de birinci adım özel alanımızın çok önemli. Yani burası sadece mesela sen onu yapmışsın çocukken.
Hı hı.
Dünyanın merkezisin. Aslında o çocuğun bilinciyle yapmak gerekiyor. Yani sen dünyanın merkezisin ve sana kimse karışamaz.
Hı hı.
Kapıyı kilitle ve kralsın orada yani. Kimse girmesin o alana izinsiz. Birincisi bu. İkincisi gevşemek gerekiyor. Mümkün olduğu kadar rahatlamak gerekiyor. Çünkü sonuçta bizim sekste erken boşalmamıza yol açan temel faktörlerden birisi gerginlik.
Hı hı.
Yani o gerginlikten ötürü bir an önce boşalıyoruz. Ama ne kadar rahatlayabilirsen aslında o enerjiyi alıp başka yerlere yönlendirebilirsen o kadar e, seksin veya mastürbasyonun süresi uzuyor. Dolayısıyla ikinci numara gevşemek. Üçüncü adım kendi enerjine odaklanman. Ya bu çok önemli. Çünkü içeride ne olup bittiğini genelde bilmiyoruz. Farkında değiliz.
Hı hı.
Bir şeyler oluyor, bitiyor ve kapanıyor. Farkındalık ve bilinç çok önemli. Yani tantra sonuçta bilinçli cinsellik diyebiliriz. Dolayısıyla yani böyle porno izlemek, dikkati dışarılarda çok fazla dışarıya yönlendirmek yerine içeri yönlendirmek. Gözleri kapatıp belki bedenimde ne oluyor, nasıl zevk alıyorum, e, kan akışı nasıl, nefesim nasıl, hani fark edebildiğin kadar bedenini fark et.
Hı hı.
Üçüncü adım bu. Tamam, belki bir e, fantezi kurabilirsin mesela. Hani beğendiğin bir kadını veya partnerini düşünüp kendini gaza getirebilirsin. Bu okey ama baktın ereksiyon var, e, her şey iyi gidiyor, tekrar kendine dön. Yani ihtiyacın olmadıkça çok fazla fantezi dünyasına gitme.
Hı hı.
Çünkü kendi enerjini anlaman çok önemli. Point of no return dediğimiz geri dönüşü olmayan noktayı anlamak. Geri dönüşü nokta olmayan nokta şu, orayı geçtiğin zaman geri dönemiyorsun. <laughs> Yani tepe taklak boşalma diyelim biz buna.
Boşalıyorsun demek. Evet.
Evet, yani çünkü orada e, prostat spazmlarla beraber, o refleksif hareketle beraber spermi atıyor. Ondan sonra artık geri dönüşün yok. Yani işte bir beş on dakika en az dinlenmen gerekiyor ki tekrar bir seks ya da mastürbasyon olsun. Dolayısıyla eğer tantrik olmak ve kadınınızı daha çok tatmin etmek istiyorsanız, kendinizi daha çok tatmin etmek istiyorsanız altın kural o noktayı anlayıp e, o noktaya gelmeden önce durmak ve biraz yavaşlamak ki bu da bizi bir sonraki adıma getiriyor. İngilizcesiyle edging dediğimiz şey.
Edging'in Türkçesi ne olabilir? Sen galiba bulamadın. Geçen videoya başlamadan önce de konuştuk bunu ama edging'in Türkçesi yok galiba.
Ertelemek. Ertelemek güzel bir kelime.
Ertelemek olabilir. Ertelemek olabilir, evet.
Ertele. Evet. Mümkün olduğu kadar ertele. Ee,
Ama bunu yaparken de şu oluyor anladığım kadarıyla. Sürekli o, o uçurumun kenarına geliyorsun, erteliyorsun, geri gidiyorsun.
hı. Evet. Hatta çok da yaklaşma, düşebilirsin. Çünkü şöyle bir şey, yani oradan düştüğün zaman geri dönüşü yok ve e, hani şöyle bir skala düşün. Bu zevk, bu da geçen süre. Yani sevişmeye başladın ya da mastürbasyona başladın. Zevk artıyor, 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 artıyor. Bir nokta var. İşte geri dönüşü olmayan nokta. Onu geçersen En aşağı sıfıra düşüyorsun ya, işte bir uçurum gibi gözüküyor aslında. Bizim buradaki amacımız o uçurumdan düşmeyip hemen öncesinde böyle vadi orgazm dediğimiz Taocuların bir vadiye girmek. Süreyi bu şekilde uzatıyorsun. Ve bu yüzden de bu edging çok önemli. Yani ertelemek. Altı numaralı adım cinsel kasları kullanmak, kasmak.
Hı hı.
İşte e, bizim P C kası dediğimiz en önemli kas özellikle.
Geçen videoda da söyledim. Bu bizim anlamadığımız bir tane daha kas vardı.
Evet.
Bir prostatı söyledin.
E,
Bir P C demiştin.
toplamda dört tane kas var.
Onları bize gösterebilir misin?
Şimdi <laughs> yani çok detaya girmeyeyim. Bugünlük birinci <laughs> bu mu? Evet.
Üzerinde göster, bilsin insanlar.
<laughs> Tamam, okey. Anüs diyelim. Burası testisler. Hani böyle bir apış aramız var. Tam burada buna pelvic floor deniyor İngilizcesiyle.
Hı hı.
Pelvis tavanı diyelim. Orada bir kas var. Onu yukarı doğru kasıyorsun. Mesela şu an otururken ben bunu yapabiliyorum.
Hı hı. Ben de yapıyorum.
Ha, bu biraz farkındalık gerektirebilir. Biz erkekler
<laughs> Ben de yaptım.
süpersin. Şimdi P C kası çok geniş bir kas aslında. Oraya da uzanıyor kolu. Bir taraftan arkada anüse uzanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani kompleks bir yapısı var. Ama P C kasını kas dediğimizde aslında çok daha basit bir şey. Ee, aslında çişini tut da olabilir. Evet, bu da güzel.
Hı hı.
Mesela o kasla dene bakalım. O işe yarayacak mı? Ya da o kasla beraber apış aranı kas. Bu başka bir kombinasyon.
Hı hı.
Kombinasyonlardan bahsetmiştim sana. Ya da apış aranla beraber anal kaslarını kasabilirsin. Yani işte bu sefer de e, kakan var.
Hı.
Dışarıdasın. Tuvalette sıra var. Ne yapacaksın? Kasıyorsun ya mesela. O kası kasmayı deneyebilirsin. E, tabandaki kasla beraber.
E, ilk başta çünkü şey oluyor, pardon. E, ilk başta insan hep sanki hepsi birmiş gibi düşünüyorsun ama üzerinde hani senin dediğin gibi bakıp anlamaya çalıştığında, kendine odaklandığında onlar arasındaki ayrımı insan fark etmeye başlıyor.
Hı hı.
Yani sen üçünü anlattığında ben az çok anlayabiliyorum. Yani birini tutmak başka, birini tutmak başka, biri bambaşka yerde gibi.
Evet, evet. Evet. Yani işte mesela kolum kas diyorsun mesela. Kolum kol kası yapmak istiyorum. Gym'e gittiğinde adam diyor senin bir biceps'in var, bir triceps'in var.
Aynen.
Ve ikisi için farklı egzersiz veriyor ya. Aynı şey burada da geçerli. Sadece biraz daha komplike ve daha küçük kaslar. Ee, dolayısıyla bu kasları engaje ediyoruz arkadaşlar. Yani e, bu ertelemeyi yaparken bir taraftan da bu e, kasılmayı yaptığın zaman mesela enerji bu otomatik olarak yukarı yönlendirebiliyor. Özellikle tam apış arası az önce gösterdiğim kasın.
Hı hı.
Yogada çok önemli bir yeri vardır. Bu tekniğe mula bandha denir. Üzerine kitap yazılmış bir tekniktir. Bu arada e, tabii
Üzerine kitap yazıldıysa onu öğrenmek bu kadar zor mu?
yok, çok komplike şeyleri var.
Ha.
Tabii bu kadınlar için özellikle daha da önemli.
Ha, okey.
Yani işte Kegel egzersizleri kadınlarda çok da önemli bir yer şey yapıyor.
Hı hı.
Ee, işte doğumdan sonra recovery falan pek çok faydası var. İşte adet döneminde olumlu etkileri var vesaire.
Hı hı.
Seks sırasında da tabii ki. Ama erkeklerde biz bunu önemsemeliyiz aslında. Yani sonuçta o kaslar bizde de var ve bir faydası var.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla bu kasları çalışmakla ilgili bir takım programlar vesaire veriyorum ben danışanlarıma mesela.
Fark etmeyi, tanımaya ihtiyacımız var gibi.
Aha. Tanı ve kas. Yani tanı ve kas ve seks sırasında ya da mastürbasyon sırasında da O ertelemeyi yaparken bunu yaparsan bu seni destekleyecek. Çünkü enerjiyi, şimdi asıl işin sırrı enerjiyi penisin başından içeriye ve yukarıya yönlendirebilmek bir şekilde. Nasıl yaptığın artık herkesin onu öğrenme şeyi farklı. O yüzden farklı farklı bir sürü strateji veriyorum. Ama bugün burada verdiğim strateji zaten evet sen rahatladın, tamamen sırt üstü yatıyorsun, bacaklarını açtın, mastürbasyon yapıyorsun ve hmm diyorsun birazdan geleceğim. Hani bu farkındalığı geliştirmek önemli ve dur. Nefes al. O kasları kas ve birazcık birazcık o zevk skalasında mesela onda patlıyorsan yediye sekize düş, sonra tekrar dokuza çık. ona gelmeden işte sekize yediye düş. Bu şekilde tantrik mastürbasyonun temel prensipleri bunlar. Ve yedinci numara en sonunda boşalmadan bitir. Boşalmadan bitir. Evet, biz hep bunun tersini öğrendik ama boşalmadan bitirmenin pek çok fa- e, pek çok faydası var. Tamam, bir takım sıkıntılar da oluşabiliyor. Burada pek çok soru gelecektir Jackie. Mesela testislerim ağrı giriyor o zaman diyebilirsiniz. Bir sonraki adımda ondan bahsedeceğiz. Ne çözüm olabilir diye.
Hı hı.
Abi çok zevk veriyordu. Hayatımdaki tek zevk vardı. Bunu da aldın elimden diyenler oluyor. <laughs> Böyle şeyler de var. Uzun oyunu düşünün. Yani bu bir yüz metre koşusu değil, bu bir maraton. Tantra bir erkeğin hayatını tamamen değiştiriyor.
Hı.
Bunu yapmaya başladığın zaman bir süre sonra beynin zaten farklı şekillerde zevk almaya başlıyor. İşte penis ucundan orgazm yerine prostatta orgazm, karında orgazm, kalp orgazmı, sevgiye açılabiliyorsun. Beyin orgazmı, bir takım e, fikirler, meditasyonlar gelebiliyor sana vesaire. Yani pek çok kapı açılıyor bunu yapmaya başladığın zaman. Ee, ve tabii ki daha karizmatik oluyorsun. Kadın sana daha çok çekiliyor. Çünkü o sperm enerjisi vücudunda hala dönüyor. Artı beş dakika sonra tekrar sekse başlayabilirsin mesela.
Hı hı.
Ya da bir dakika sonra. Ya bunu öğrendiğin zaman beş on dakikalık bir intercourse kırk elli dakikaya, altmış dakikaya uzayabiliyor.
Yani, e, Türkiye ve dünya ortalamasında kadın orgazmına yaklaşıyor.
Aynen. Böylece kadın, yani bir kadını tatmin etme olasılığın çok artıyor. Tabii bu kolay bir şey değil. Söylemesi kolay.
Hı hı. Evet.
Pek çok erkek için kolay değil. Bazı erkekler için çok daha kolay olabilir bu arada.
Hı hı.
Yani şöyle bir e, gene grafik düşünelim. E, şöyle çan eğrisi şeklinde. Erkeklerin yüzde altmışı sekseni bu ortada duruyor. Bu ortalama erkekler için böyle bir yolu öğrenmek birkaç ay sürebilir. altı aya kadar yolu var. En uçta böyle yüzde beş, yüzde on çok yetenekli ve çok iyi arkadaşlar var.
Hı hı.
Onlar belki ben söylemeden bile bunu yapıyor olabilirler ki duydum öyle hikayeler. Bir de en arkada böyle yüzde on var. En geriden gelenler benim gibi, ben böyleydim.
Hı hı.
Bizim çok çaba göstermemiz gerekiyor ama yani sonuç olarak nedir?
Ha.
Tantra ve cinsellik bize öğretilmediği için çözümü olmayan bir şey değil.
Öğrenerek her diğer şey, işte basketbol, gitar çalmak, müzik, ekonomi, sosyoloji neyse öğrenilebilen bir şey ve geliştirilebilen bir şey.
Yani bu çok önemli çünkü e, insanın hayatında, ilişkilerinde, hayatla ilişkilenirken, yani sırf cinsellik değil çünkü, kendi içinde bir, bir yerde kendini güçlendirdiğinde, kendi zevkinde, kendine olan saygında, öz sevginde o zaten dışarıya yansıyor ve bir anda çekici olmaya başlıyorsun.
Hı hı.
İnsanlar dışarıya doğru bir şeyleri doğru yaptığımda çekici olacağını düşünüyor ya.
Hı hı. Aynen.
Ama aslında çekici olmak kendinden başlıyor.
Aynen.
Ve yani bunu yapabileceğin en kolay bir de en zevkli yöntem bu. Sadece hani Fatih, yani senin dediğin şey bu, hani tant-, tantrik e, mastürbasyonda hani bunu kendin için yapabiliyor olmak.
Evet.
Ve bunun için biraz emek harcamak. Bilinçli bir şekilde o zevki biraz ertelemek, durdurmak, biraz düşünmek, biraz onun üzerine çalışmak ki sonrasında o uzun maraton lafı güzel yani.
Evet, evet.
Hani hayatın tamamında seni mutlu edecek bir şey için arada birazcık dikkat edebilirsin yani gibi geliyor.
Evet, zaten diğer videolarda bunlara da değineceğiz. Yani bunlar e, çekiciliğe, ilişkilerde tatmine vesaire pek çok olumlu etkisi var.
Hı hı.
Hatta işte e, işe odaklanabilme kapasiten, yaratıcılığın vesaire, e, gym'deki fitness seviyen vesaire pek çok şeyi etkiliyor aslında bu disiplin. E, onlara hep geleceğiz, hep bahsedeceğiz.
Yani NoFap'in yapmayarak elde ettiği başarıyı burada hani bilinçli bir şekilde yapıp yapmama kontrolünü eline geçirerek komple e, bağımlılıktan kurtulup onu bir kendini tanıma ve bir zevk e, dönüştürme e, egzersizine dönüştürme.
Hı. Aynen. Yani NoFap'in başarılı olmasının nedeni bu. O enerjiyi kaybetmediği zaman bir erkek inanılmaz güçlü ve başarılı oluyor.
Evet.
Gerçekten bu doğru. Ama Tantra'ya göre, ki Tantra NoFap'e göre yüzlerce binlerce yıllık eski bir gelenek. Bunun başka bir yolu var. Know-how, eğer doğru yaparsan mastürbasyonda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Boşalmadan mastürbasyonu tamamlarsan o zaman o enerji hala sende, artı bir adım öndesin. Çünkü onun verdiği zevk, hormonlar vesaire, o enerji dönüşümü sana bir tık daha fazla şey veriyor. Ama tabii kaybetmemek şartıyla spermini.
O zaman noktaları iyi dinleme, dinleyin. E, notlarınızı alın. Çalışmalara bir an önce başlayın. E, e, şöyle hayal ediyorum. Erkek kanalı videoyu kapatıp e, takvimini açıyor. Bu hafta ben ne gün kendime böyle özel bir an hazırlarım. E, müziğiyle e, mumunu yaksın, işte tütsüsünü yaksın.
Aynen.
Millet meditasyon, yoga yapar. Siz mastürbasyon yapın. Ama tütsünüzle, e, ama e, mumunuzla. E, Fatih'im teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
E, bu videolar devam edecek. E, size bunu öğreteceğiz. <laughs>
Ve bu bir temel, yani bunun üzerine pek çok şey inşa edeceğiz. Bu arada bir bonus da var. Şimdi şöyle bir soru da gelecek. Ee, abi ben testislerime ağrı giriyor o zaman ne yapacağım hani? Tamam boşalmadım.
Hı.
Ciddi işte blue ball denilen. Bunun için o enerji şimdi tes, spermin uyarıldı, uyarıldı, uyarıldı. Sonra sen onu atmadın dışarıya. O senin vücudun içerisinde böyle ben buraya sığmıyorum yapmaya başlıyor.
Hı hı.
O ağrının nedeni o.
Dolayısıyla o enerjiyi, enerjisini alıp o spermin yukarı doğru yönlendirmek gerekiyor. İşte süblimasyon dediğimiz, amuda kalkabilirsin.
Hı hı.
Amuda kalk, beş dakika orada dur. İşte bir takım nefes teknikleri var.
Bunları sevişirken mi yapacağız yoksa kendi başımızayken?
Mikrokoz. Yok, bun, yok bunu mastürbasyonu bitirdin, boşalmadan bitirdin.
Ha, okey.
Hemen arkasından bir beş on dakika bunları yap. Spiritüel uygulamalar yapabilirsin. Meditasyon yapabilirsin.
Hmm.
Enerji meditasyonu, dinamik meditasyon. Yani e, işte hiçbir şey aklına gelmiyorsa amuda kalk. Amuda kalkıp beş dakika dur. Mesela yogada biz buna baş duruşu deriz ve çok önemli bir yoga tekniği aslında. Asanaların kralı derler. Yani bunları öğrenebilirsin <laughs> ki çok faydalı. Yani birazcık burada biraz kalıplarımızı kırmamız da gerekiyor belki.
Hı hı. Asanaların kralını yapın. Ee, <laughs> seksin kralı olun. Böyle <laughs>
<laughs> Satar abi bu.
Amacımız yani bu bilgileri kendimize saklamak değil, paylaşmak. O yüzden siz de arkadaşlar, abi bunları ben öğreneceğim, kimse yapmasın demeyin, paylaşın ki yani hem kendimizi hem etrafımızdaki kadınları mutlu edelim. Hadi çalışmaya. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Fatih'im görüşürüz.
Görüşürüz.